Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Sasa'yı inceleyeceğiz. Sasa'da son durum ne? Sasa'da hedef fiyatlar neresi? Bir düzeltme gelir mi? Bunları konuşacağız. Bugün endeks tarafında bir satıcılı seyir söz konusu. Bu da gayet normal, hızlı bir yükseliş gerçekleşti ve BIST 30 tarafında kar satışları görülüyor. Bu da Sasa'da bunlardan etkilenen arasında gün içi en yüksek şu ana kadar 58.60'ı gördü. Gün içi en düşük 55.30 seviyesini gördü arkadaşlar. Satışların devamı gelir mi? Endeks tarafında sert bir düzeltme gelirse Sasa'da da bir 50 seviyesine doğru bir geri çekilme bekliyoruz. Ancak burası kritik bir eşik. 50 seviyesinin üstünde kaldığı sürece yeniden yükselişine devam edecekler arkadaşlar. Bu hareketleri daha önceden de görebilirsiniz. Burada 25 Ekim, işte Ekim ayında 17'lerden 29'lara gidip düzeltme yapıp 9 puan düşmüş. Sonra alımlar beraber yönünü tekrar yukarı çevirmiş. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Sonra 34'ten bir 4 puanlık düşüş ve tekrardan yükseliş 46, 46 düzeltme ve şu anda 58 seviyesindeyiz arkadaşlar. Borsanın da bulunduğu seviyeler düşünülürse kar satışları olması gayet normal. Buralardan almayan arkadaşlar da büyük ihtimal Sasa'daki şirket tarafındaki olumlu gelişmeler, patronun vizyonerliği düzeltmede almayı düşüneceklerdir. Yani patronun vizyonu göz önünde alındığında düzeltme almayı düşüneceklerdir. Buradan fiyat nereye kadar gelebilir? Şu anda 56 seviyesinde arkadaşlar. Satışlar devam ederse destek seviyelerimizi takip edeceğiz. 55.40, 52.10 ve 49.50. 49.50 seviyesi kırılmadığı sürece, yani bu yükselen kanalımız devam ettiği sürece Sasa'da görüntü pozitif arkadaşlar. Kısa düzeltmeler olabilir. Bunlarda bir sorun yok. Bunlar gayet de normal. Sonuçta gördüğünüz gibi fiyatlar dalgalar halinde hareket ediyor ve yatırımcıların satış tarafında, alım tarafında olması da fiyatları ister istemez etkiliyor. Bizim beklentimiz bir düzeltme olsa da arkadaşlar uzun vadede 56 ve 71 seviyene doğru bir yükselişin yaşanması. Hemen tekrar edelim arkadaşlar. Bugün 58 seviyesinden oluşan satışlarla bir kırmızı bir mum bıraktı şu anda. Gün sonu nerede olunur bilinmez ama genel seyir şu anda negatif yönde, yani kısa vade için negatif yönde. Borsadaki sert düzeltmeyle beraber 50-52 seviyelerine doğru bir geri çekilme olabilir. Ancak dediğim gibi orta ve uzun vadede tekrar kaldığı yerden yoluna devam edecektir. Sasa iyi bir şirket arkadaşlar. Bunda kimsenin şüphesi yok. Patronu gayet iyi bir insan.
İyi bir patron, iyi bir yönetici. Sasa'da yaptığı yatırımlarda göz önünde alınca buradaki fiyatlar şu anlık cazip gözükecektir. Dolar bazlı bakalım arkadaşlar. Aslında Sasa dolar bazlı da zirve seviyesinde. Burada bir flama formasyonumuz var. Bu flama formasyonun hedefi de 3.65, yani 3.65 dolardan geçiyor arkadaşlar. Eğer buradaki satışlar yetersiz kalırsa bu flamayı tamamlamak isteyebilir. Ancak geri çekilmelerde bir düzeltme gelirse de o zaman 2.85 bizim için önemli bir destek noktası. Burası kırılmadığı sürece Sasa'da dolar bazlı yoluna devam edecektir. Zaten 2023 Şubat ayında 2.85'te bir zirve yapmış. Sonra sert bir düşüş 1.40'lara kadar, 1.40'lardan toparlamış ve şirkette oluşan büyüme ve karlılık artışlarıyla beraber şu anda 3.20 ile zirve yapmış durumda. Buradan düzeltme olması gayet doğal dolar bazlı da grafikte. Bu satışlar yetersiz kalırsa arkadaşlar dolar bazlı 3.65 hedeftir. Bu da yaklaşık olarak 71 seviyesi yapıyor herhalde. Bakalım 18.22'den 25'ten hesaplayalım arkadaşlar. Çarpı 3.65 3.65 dediğinizde de 66 seviyeleri çıkıyor. Dediğim gibi 66-71 seviyeleri bizim de orta vadede, uzun vadede hedef fiyatımız. Düzeltmelerde dediğim korkmanıza gerek yok. Sasa'da gelecek vadeden bir şirket değil artık. Çünkü Sasa kendini kanıtlamış bir şirket ve yatırımlarına devam ettiği sürece fiyat sadece geri çekilmelerde burada gördüğünüz gibi düzeltme olur ve yoluna devam eder. Sasa'da görüntü böyle arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.